Merhaba sevgili arkadaşlar. Levha hareketleri ile ilgili soru çözümümüzü gerçekleştiriyoruz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Yerin katmanlarının en dıştan en içe doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Litosfer en dıştaki katman, sonra manto, sonra çekirdek gelir. Cevabımız A'dır. İkinci sorumuza bakalım. Yer kabuğu siyal ve sima katmanlarından oluşuyordu sevgili arkadaşlar. Siyal katmanı silisyum, alüminyum, sima katmanı silisyum, magnezyum. Siyal katmanı karalarda, sima katmanı ise deniz tabanlarında daha kalındır. Evet, hangisinde siyal katmanın daha kalın olduğu söylenebilir? Burada Himalaya dağları var. Bu nedenle burada siyal katmanı daha kalındır. Cevabımız neydi sevgili arkadaşlar? C'dir. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekillerde yerin katmanları verilmiş. Yer kabuğu, manto, çekirdek diye katmanlar verilmiş sevgili arkadaşlar. Yer kabuğunun katmanları aynı zamanda siyal ve sima ve sonrasında astenosfer ve manto şeklinde ilerlemişiz. Buna göre yerin en dış katmanı litosferdir, doğru. Mantonun yoğunluğu yer kabuğuna göre daha fazladır. Derinlere indiğimizde yoğunluk artar. Astenosferin yoğunluğu yer kabuğuna göre dikkat ederseniz daha fazla, doğru. Sima katmanı deniz tabanında kesintiye uğrar. Sevgili arkadaşlar, sima katmanı deniz tabanında kesintiye uğramadan devam eder. Burası sima katmanı. Sima katmanı deniz tabanında kesintiye uğramadan devam eder. Ha, kalınlığı değişebilir ama siyal katmanı genellikle deniz tabanlarında kesintiye uğrar. Bu nedenle üçüncü öncülümüz de doğrudur. Yani cevabımız bir, iki, üçtür. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Yerin iç yapısıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yer kabuğu siyal ve simadan oluşur, doğru. Yerin derinliklerine inildikçe sıcaklık ve yoğunluk artar. Bu nedenle en yoğun katmanımız sevgili arkadaşlar çekirdek katmanıdır. İç kuvvetler kaynağını litosferdeki konveksiyonel akımlardan almaz. Nereden alır? Mantodan alır sevgili arkadaşlar. Cevabımız C'dir. Dış çekirdek sıvı, iç çekirdek katıdır. Çekirdek ağır metallerden oluşmaktadır. Evet, çekirdek ağır metallerden oluşmaktadır. Doğru, cevabımız C'dir. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıda verilen özelliklerin ait olduğu katmanlar aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Yoğunluğu ve sıcaklığın en az olduğu katmandır. Bu yer kabuğuna ait bir bilgi sevgili arkadaşlar. Üst kısmına astenosfer denir. Üst kısmına astenosferin dendiği katmanımız manto katmanıdır. Evet, iki numaralı bilgi mantoya aittir. Mantodaki konveksiyonel akımlar aynı zamanda iç kuvvetleri oluşturur. Üçüncü öncülümüze baktığımızda kendi içinde iki katmandan oluşmaktadır. Yoğunluğu ve sıcaklığı en fazla olan katmandır. Bu da çekirdek. Yani cevabımız ne oldu sevgili arkadaşlar?
Cevabımız A oldu. Demir ve nikel oranı fazladır. Yoğunluğu, yoğunluk ve basınçtan dolayı katı olduğu düşünülmektedir. Sıcaklığı beş bin santigrat dereceden fazladır. Katmanımız sevgili arkadaşlar, katı olan katmanımız, buna dikkat ediyoruz. İç çekirdektir. Cevabımız B'dir. Yedinci sorumuz, yerin derinlikleri hakkında aşağıda verilenlerden hangisi bilgi vermez? Evet, e, volkanik patlamalarla çıkan malzemeler bilgi verir. Deprem dalgaları bilgi verir. Jeotermalden gelen yani sıcak sular bilgi verir sevgili arkadaşlar. Derin sondaj kuyuları bilgi verir. Maden aramaları sırasında açılan derin maden ocakları bilgi verir. Genel iklim, iklim koşulları yerin derinlikleri hakkında bize bilgi vermez. Evet, sekiz soruya bakalım. Yer kabuğu kıtasal ve okyanusal kabuk olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Kıtasal ve okyanusal kabuk aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Evet, kıtasal kabuk siyal, okyanusal kabuk ise simadır. Siyal silisyum, alüminyum, sima ise silisyum, magnezyumdur. Aşağıdaki kavram haritasında yerin bir katmanının neden olduğu olaylar verilmiştir. Evet, levha hareketleri, konveksiyonel akımlar, volkanizma, deprem, bunların gerçekleştiği katmanımız manto katmanıdır. Akışkandır. Buradaki konveksiyonel akımlar sevgili arkadaşlar volkanizma, levha hareketlerine ve depremlere neden olmaktadır. Bir sonraki sorumuz burada e, yerin katmanları ve konveksiyonel akımlar gösterilmiş. Evet, konveksiyonel akımları gördük sevgili arkadaşlar. Konveksiyonel akımlar aşağıdakilerden hangisi ile ilişkilendirilemez? Levha hareketleri ile ilişkilendirilir. Gel git olayının konveksiyonel akımlarla ilişkisi söz konusu değildir sevgili arkadaşlar. Gel git ayın çekim kuvvetine bağlı olarak yeryüzündeki suların kabarıp alçalması olayıdır. Dağ oluşumu levha hareketleri ile ilgili, volkanizma levha hareketleri ile ilgili, deprem levha hareketleri ile ilgilidir. on bir. Alfred Wegener'in kıtaların kayma teorisine göre yer kabuğu başlangıçta Pangea adı verilen tek bir parça iken zamanla bu parçalar birbirinden ayrılarak günümüzdeki kıtaları oluşturmuştur. Buna göre yargılarından hangileri bu duruma kanıt olarak gösterilebilir? Evet, buna göre sevgili arkadaşlar hangileri kıtaların bir bütünken parçalandığına kanıt olarak gösterilebilir? Güney Amerika'nın doğu kıyıları ile Afrika'nın batı kıyılarında benzer fosillerin bulunması kanıtlar. Kıtaların bir yapboz gibi birbirini tamamlaması kanıtlar. Amazon ve Kongo havzalarında günümüzdeki benzer iklim koşulları bunu kanıtlayan bir durum değildir. Kanıtlayanlar bir ve ikidir. Cevabımız D'dir. Evet, iki yüz kırk milyon yıl önce kıtaların durumu ve günümüzde kıtalar parçalanmış ve günümüzdeki kıtaların yaklaşık görüntüsü. Bu değişimin yaşanmasında etkili olan faktör aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, bu değişimin yaşanmasındaki temel faktör yer kabuğunun hareketidir. Yani levha hareketlerine bağlı oluşan bir durumdur sevgili arkadaşlar. Ee, buna göre cevabımız yer kabuğunun hareket halinde olması, yani A'dır.
Evet, bu arada konuyla ilgili ikinci testimize başladık. Ee, ikinci testimizin birinci sorusunun cevabı A'dır. Yer kabuğunun hareket halinde olması veya levha hareketleri de diyebiliriz. Dağlar levhaların hareketi sonucunda oluşur. Evet sevgili arkadaşlar. Buna göre Himalaya dağlarının oluşumunda etkili olan levha hareketi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Levha hareketleri iki kıtasal levhanın yaklaşmasıyla oluşuyor. Şuraya baktığımızda iki tane kıtasal levha birbirine doğru geldi ve buradaki tortullar sıkıştı, yükseldi ve dağ sırasını oluşturdu. C seçeneğinde iki tane kıtasal levha var. A seçeneğine bakalım. Burada sevgili arkadaşlar iki tane okyanusal levha. B seçeneğinde okyanusal kıtasal levha. D seçeneğinde iki tane kıtasal levhanın uzaklaşması var. E seçeneğinde ise transform bir, yani yanal yer değiştirme söz konusu. Bu nedenle cevabımız C'dir. Üçüncü sorumuza bakalım. Nokta nokta sonucunda yer kabuğunda derin çöküntü alanları meydana gelir ve yarık vadiler yani riftler oluşur. Doğu Afrika Rift Vadisi bunun en belirgin örneğidir. Yukarıda bir levha hareketinin sonucunda gerçekleşen durumlar verilmiştir. Bu levha hareketinin ne olduğu soruluyor bize. Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü sorudayız. Nokta nokta sonucunda yer kabuğunda derin çöküntü alanları meydana gelir ve yarıklar yani riftler oluşur sevgili arkadaşlar. Bu rift dediğimiz vadiler iki tane okyanu, e, kıtasal levhanın birbirinden uzaklaşması sonucunda oluşan çöküntü alanlarıdır. Peki buna en iyi örnek Doğu Afrika Rifti'dir. Buna göre boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Yani diyor ki Doğu Afrika Rift Vadisi'ni hangi levha hareketi oluşturmuştur? İki tane kıtasal levhanın uzaklaşmasıyla çöküntü alan oluşmuş ve orada bir vadi oluşmuş. Cevabımız sevgili arkadaşlar B'dir. Dördüncü soruya bakıyoruz. Levha sınırları ile aşağıdakilerden hangisi arasında benzerlik yoktur? Jeotermal kaynaklar levha sınırlarıyla benzerdir. Deprem bölgeleri, fay kuşakları, fay hatları, volkanik bölgeler bunlar levha sınırlarıyla benzerdir. Ancak yaşlı arazilerle levha sınırları ilişkilendirilemez. Çünkü yaşlı araziler deprem bakımından tehlikesi az olan arazilerdir. Cevabımız E'dir. Okyanusal ve kıtasal levhaların karşılaşma alanlarında. Okyanusal kıtasal levha karşılaştı sevgili arkadaşlar. Okyanusal levha ile kıtasal levhanın karşılaşma alanında okyanusal levha daha yoğun olduğu için okyanusal olsun kıtasal olsun. Okyanusal levha daha yoğun olduğu için kıtasal levhanın altına dalar. Okyanusal levha kıtasal levhanın altına dalar, doğru. Volkanik sıra dağlar oluşur. Evet. Mesela Ant Dağları bu şekilde oluşmuş. Okyanus ortası sırtlar oluşmaz. Okyanus ortası sırtlar nasıl oluşur?
İki tane okyanusal levhanın uzaklaşması sonucunda magmanın yüzeye çıkmasıyla oluşur. Hangilerinin gerçekleştiği söylenebilir? bir ve iki, yani cevabımız D'dir. Evet arkadaşlar, altıncı sorudayız. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak verilen levhalar aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Sevgili arkadaşlar, birinci levhamız Avrasya levhası. Evet, Avrasya. İkinci levhamız ise Arap levhası. Üçüncü levhamız Kuzey Amerika levhası. Evet, bir Avrasya olacak. İkinci levhamız Arap levhası olacak. Avrasya, Arabistan. Üçüncü levhamız ise Kuzey Amerika levhası. Cevabımız B'dir. Altıncı sorumuzu tamamladık. Yedinci sorudayız. Bu levha hareketi sırasında magma okyanus tabanına yayılarak okyanus ortası sırtları oluşturur. Sevgili arkadaşlar, okyanusal levhaların uzaklaşmasıyla magma zamanla dışarı çıkar. Magma zamanla dışarı çıkarak okyanus tabanına yayılır ve okyanus tabanına yeni bir kabuk ekler. Aynı zamanda aşırı miktarda magmanın çıkması sonucunda okyanus ortası sırtlar, yani bir nevi denizin altında dağ sıraları oluşuyor sevgili arkadaşlar. Diyen bir kişi aşağıda verilen levha hareketlerinden hangisinden bahsettiği söylenebilir? Uzaklaşma olacak sevgili arkadaşlar. Uzaklaşma. Okyanusal okyanusal levhanın uzaklaşması, cevabımız B'dir. Aşağıda kıtaların farklı zamanlardaki konumu verilmiştir. Evet. Önce Pangea, sonra Pangea bölündü, parçalandı. Laurasya ve Gondwana kıtaları oluştu. Pangea bölündü, Laurasya ve Gondwana'yı oluşturdu. Ondan sonra yavaş yavaş parçalanma gerçekleşti ve bugünkü durum bu şekilde arkadaşlar. E, kıtasal ve okyanusal levhalar gösterilmiş. Kıtaların konumunun sürekli değişmesi mantodaki konveksiyonel, konveksiyonel akımların olduğunun bir göstergesidir. Mantodaki konveksiyonel akımların meydana gelmesinin nedeni ise yerin iç ısısını kaybetmemiş olmasıdır. Bunu da kanıtladı bize. Evet, levhaların hareket olduğu, hareket halinde olduğunu da gösteriyor. Cevabımız E'dir. Dokuzuncu sorudayız sevgili arkadaşlar. Ee, Japonya, Endonezya, İzlanda gibi ülkelerde jeotermal kaynakların, volkanik faaliyetlerin ve depremlerin görülmesi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Sevgili arkadaşlar, bu bölgeler levha sınırları. Levha sınırlarında bulundukları için volkanik faaliyetler görülür. Deprem riski bakımından tehlikeli alanlardır. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar jeotermal bakımından zengin bölgelerdir. Bunu da bilgilendirmiş olalım sizi. onuncu sorumuza bakıyoruz. Burada bir okyanusal levha ile kıtasal levhanın karşılaşması var ve burada bir dağ sırası oluşmuş. Sevgili arkadaşlar, bu dağ sırası bir okyanusal levha ile kıtasal levhanın yaklaşmasıyla oluşmuştur. Burada hatırlayacağınız üzere burada Nazca levhası, burada ise Güney Amerika levhası vardı.
Güney Amerika levhası ile Nazca levhasının yaklaşması sonucunda burada sırada oluşmuştu. Bu nedenle cevabımız birdir. Aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Okyanusal ve kıtasal levhaların karşılaşma alanında dalma batma. Okyanusal, kıtasal levhaların karşılaşma alanında dalma batma gerçekleşir. Okyanusal levha kıtasal levhanın altına dalar. Kıtasal levhaların karşılaşma alanlarında dağ sıraları oluşur. Örnek Himalaya. Okyanusal Okyanus ortası sırtlar okyanusal levhaların uzaklaşmasıyla oluşur. Örnek Atlas sırtı. Derin okyanus çukurlukları okyanusal levhaların yaklaşmasıyla oluşur. Örneğin Mariana Çukurluğu. Rift alanları kıtasal levhaların yaklaşmasıyla değil, ne ile oluşur sevgili arkadaşlar? Uzaklaşmasıyla oluşur. Uzaklaşmasıyla cevabımız E'dir. Evet, on ikinci sorumuza bakıyoruz. Derin okyanus çukurluklarının oluşması, volkanik faaliyetler, ada ve ada yayları. Bunlar okyanusal levhaların yaklaşmasıyla oluşur. Evet, A seçeneğinde okyanusal levhaların yaklaşması verilmiştir. Cevabımız A'dır. on üçüncü sorumuza bakıyoruz. Levha sınırında bulunan yerler deprem bakımından tehlikelidir. Levha sınırı ise deprem bakımından tehlikelidir sevgili arkadaşlar. Buna göre aşağıda verilen yerlerden hangisinde deprem riskinin fazla olduğu söylenemez? Deprem riskinin fazla olduğu söylenemez. Evet arkadaşlar, Japonya, A B D, Zelanda, e, Türkiye bu, e, bu ülkeler sevgili arkadaşlar levha sınırında. Bu nedenle buralarda deprem riski fazla. Finlandiya'da deprem riski azdır. Buna göre cevabımız D'dir. Aşağıdakilerden hangisinde okyanusal levhalar bir arada verilmiştir? Avrasya kıtasal, Pasifik ve Nazca ikisi de okyanusal levha. Sevgili arkadaşlar, e, Arap kıtasal, Filipinler okyanusal, Afrika kıtasal, Arap kıtasal, Kuzey Amerika kıtasal, Kokos ise okyanusal levhadır.